iki bin sekiz yılında İspanya çok iyi sentezlenmiş bir kadroyla Avrupa Şampiyonası'na gümbür gümbür geliyordu. Ama bundan önceki dört yıl İspanyollar için zorlu geçmişti. iki bin dört Avrupa Şampiyonası'nda kupayı göğüsleyen Yunanistan'ı gruplarda diş geçiremiyor ve turnuvaya erken veda ediyorlardı. Tarihler iki bin altıyı gösterdiğinde Dünya Kupası'nda gruplarda üçte üç yapan İspanya turnuvada finale yürüyecek Fransa'ya son on altıda yenik düşüyordu. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda ise D grubundaki ilk iki maçında Yunanistan ve İsveç'e karşı maçın son dakikalarına eşitlikle girip zorlansa da iki maçı da kazanmayı biliyor ve son grup maçında dört bir ile Rusya'yı ezip adını çeyrek finale yazdırıyordu. Bu turda güçlü rakibi İtalya'yı penaltı atışlarıyla deviren İspanya yarı finalde bir kez daha Rusya ile karşılaşıyor ve maçı üç sıfır kazanıp emin adımlarla kupaya yürüyordu. Finaldeki rakip A milli takımımızı eleyen Almanya oluyor ve Fernando Torres'in golüyle kırk dört yıl aradan sonra Avrupa Şampiyonası'nı tekrardan İspanya kazanıyordu. Turnuvanın oyuncusu Xavi, gol kralı ise David Villa oluyordu. Bu kupa sadece bir başlangıçtı çünkü İspanya altın çağını yaşamaya yeni başlamıştı. iki bin on Dünya Kupası ve iki bin on iki Avrupa Şampiyonası da onları bekliyordu.